Cumhuriyet Halk Partisi Pazar günü Ankara Tandoğan Meydanı'nda yapılacak büyük emekli mitingi için 81 il örgütüyle bugün eş zamanlı basın açıklaması yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol da partililerle birlikte Kaymakkapı Meydanı'nda bir basın toplantısı düzenleyerek büyük emekli mitingine çağrı yaptı.
Yıllarca çalışarak ülkesine emek veren ancak bugün düşük emekli geliriyle yaşamaya çalışan 16 milyonun üzerinde yurttaşımızın sesini duyurmak, haklı taleplerini dile getirmek ve mücadelelerine destek vermek amacıyla karşınızdayız.
AK Parti'nin çözüm değil kriz üreten siyasetine dur demek için alanlarda olduklarını kaydeden Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Şenol, açım diyen emeklilerimizin isyanını dile getirmek için aranızdayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız dedi.
Derinleşen ekonomik krizin faturasını emekliye, emekçiye, işçiye, memura, ücretliye, esnafa, öğrenciye yani topyekün vatandaşlarımıza ödetmeye niyetlenen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çözüm değil kriz üreten siyasetine dur demek için alanlardayız. Enflasyon yükselirken eriyen maaşları görmezden gelen milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarında yaşama mahkum eden iktidara bu büyük adaletsizliğe son verin demek için meydanlardayız. 5 bin liralık dul yetim aylığıyla geçinmeye çalışırken ev kirası 10 bin liraya çıkan Hülya teyzenin hakkını aramak için alanlardayız. Açım diyen emeklilerimizin isyanını dile getirmek için aranızdayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız. Arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emekli Hasan amca için buradayız. Anımsayacaksınız. Bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekli aylığını 10.000 TL'ye tanımladılar. Miting miting dolaşıp gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır dediler. Dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyince 10.000 lira aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoksulluğu bile artık lüks hale getirdiler.
En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk 4 ayında çoktan eridi. Mayıs ayı enflasyonu geldiğinde daha da eriyecek diyen Vedat Şenol, emeklilerin olağanüstü yoksulluğun pençesinde olduğuna dikkat çekti.
En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk 4 ayında çoktan eridi. Mayıs ayı enflasyonu geldiğinde daha da eriyecek. Aylıkları günden güne buharlaşan emekliler bırakın 100 gram et almayı, pazar manav tezgahlarına bile bütçe yetiştiremez hale geldiler. Oysa iktidar 2024 yılını Emekliler Yılı ilan etmiş, Türkiye Yüzyılının Emektarları programını hayata geçirmekle övünmüştü. Gelin şimdi övündükleri emeklilerin yüzyılına bir bakalım. Bizi kıskanıyor dedikleri İsviçre ve Hollanda'da ortalama emekli maaşı 2000 avronun üzerinde. Almanya'da ise 1552 avro olan emekli aylığı ülkemizde sadece 237 avro. Alman Hans emekli aylığı ile ülkemize gelip en iyi otellerde tatilini yaparken bizim emeklimiz Hasan amca aynı otelin mutfağında bulaşık yıkıyor. Hasan amcamız tatil yapmak istediğinde ise Kredi Yurtlar Kurumu'nun ranzalı 8 kişilik odaları reva görülüyor. Çalışma Bakanı çıkıp bunu müjde olarak sunmaktan, milyonlarca emeklimizin kalbini kırmaktan çekinmiyor. Derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesindeler.
En düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine gelene kadar mücadelelerini sürdüreceklerinin altını çizen CHP İl Başkanı Şenol, onurlu yaşam, hakça bölüşüm için tüm emeklilerimizi ve yarının emeklisi olacak tüm emekçileri 26 Mayıs Pazar günü saat 14'te Ankara'da Tandoğan Meydanı'na bekliyoruz dedi.
Binlerce, on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı talepleri dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanacağız. Emekliler lütuf değil hakkını istiyor diyeceğiz. En düşük emekli aylığı asgari ücretle aynı seviyede olana dek mücadele edeceğiz. Emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Emekli aylıkları arasındaki farklılıkları giderecek intibak yasasını hayata geçirdiğimiz gün kazandık diyeceğiz. Onurlu yaşam, hakça bölüşüm için tüm emekçilerimizi ve yarının emeklisi olacak tüm emekçileri 26 Mayıs Pazar günü saat 14'te Ankara Tandoğan Meydanı'nda bekliyoruz.
Pazar günü Ankara'da yapılacak olan büyük emekli mitingine katılmak isteyen emeklilerin Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanlığı'na müracaat etmeleri gerekiyor.